Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Videomuzda marka model bazında 10-11 yıl öncesi 0 kilometre otomobil fiyatları ile Haziran 2020 tarihi itibariyle aynı ya da o modelin yerine gelmiş olan benzer modellerin fiyatlarını karşılaştıracağız. Elbette otomobiller yeni kasalarına geçip daha gelişmiş olsa da karşılaştırmanın daha sağlıklı olabilmesi için 2010 yılı euro ortalamasının 2 liranın biraz altında, asgari ücretin ise 600 lira seviyelerinde ve 1 kilogram 22 ayar altının 65-70 bin lira seviyelerinde olduğunu belirtelim. Ayrıca videomuzda 2010 modellerin günümüz tahmini ikinci el fiyatlarına da değineceğiz. İlk markamız o zamanlarda çok satılan Renault. 2010 yılında otantik Sembol 1.2'lerin fiyatları 23.300 liradan başlıyormuş ve bu fiyata paspas ile trafik seti de dahilmiş. En pahalı Sembol ise 29.500 liraymış. Şimdi ise 0.9'luk Joy paket semboller 112.250 lira, 1.5 litre 95 beygirlik dizel Joy paket ise 151.250 lira. Günümüzde 2010 model sembollerin ikinci el fiyatları ise 40 ila 60 bin lira arasında. Clio şimdi 5. nesil ile satılıyor. O dönemler makyajlı 3. nesillerin fiyatları 26.250 lira ile 34.000 lira arasındayken şimdi 5. nesil Clio'lar 118.500 ila 190.600 lira arasında. 2010 model Clio'lar ikinci elde 45.000 ila 70.000 lira arasında satılabiliyor. 31.600 lira ila 42.750 lira arasında satılan Megane 2 sedanlar yerini Megane 4'lere bıraktı ve Megane 4 sedanların fiyatları 166.500 liradan başlayıp Icon donanım 1.5 litre dizel ADC şanzımanlar da 255 bin liraların üzerine çıkabiliyor. Megane 2 sedanlar ikinci elde 50 ila 80 bin lira arasında bulunabiliyor. Ford'a geçecek olursak o zamanlar yeni olan 1.25'lik Trend donanım Fiesta'lar 27.320 lira, 1.6 dizel Titanium Fiesta'lar 34.490 lira. Şu an ise titanyum donanımlı 1 litre 100 beygir otomatikler ve 1.5 litre dizel manuelleri 171 bine satılıyor. 2010 model Fiesta'ların ikinci eli ise 50 bin liradan başlayıp 80 bin liraya kadar çıkabiliyor. 2010 yılında 0 kilometre fiyatları 32.225 lira ile 43.590 lira arasında olan Focus'lar iki defa kasa değiştirdi ve şu an en ucuz fiyatlı Focus'lar Haziran ayı kampanyaları ile birlikte 167.200 liraya, en pahalı ST-Line Focus'lar ise 270 bin liraya kadar satılabiliyor. 2010 model Focus'lar günümüzde ikinci elde 60 ila 100 bin lira arasında satılabiliyor. Sıra Honda'da. 2009 yılında düz vites Dream donanım Civic sedanların fiyatları 38.600 lira, otomatik şanzımanlı Honda Civic Sedan Exclusive'in fiyatı 51.810 liraydı. Şimdi ise Civic'lerin en ucuzu yine 1.6 Dream düz vites, fiyatı 162.500 lira. En pahalı normal Civic ise DTEC otomatik Exclusive donanımların fiyatları 270 bin liraya kadar yükselebiliyor. Civic'ler ikinci elde 60-70 bin lira seviyelerinden başlayıp 120-130 bin liraya kadar çıkabiliyor. Civic'lerle ilgili söylemek istediğimiz durum şu. Birçok modelin 2010 yılındaki 0 kilometre fiyatları ile o modellerin günümüzdeki yaklaşık ikinci el fiyatları Alfa Romeo gibi bazı markalarda yaklaşık aynı seviyede. Renault, Ford grubu otomobillerde ise yaklaşık %60, %70 oranında daha yüksek. Honda Civic modellerinde ise ikinci el fiyatları 2010 yılındaki sıfır fiyatlarından neredeyse %100 daha yüksek. Bu yüzden ikinci eldeki fiyat artışı en fazla olan otomobil Honda Civic olduğundan ikinci el Civic'leri kesinlikle önermesek de 0 kilometre otomobillerde Civic'i ekonomik nedenlerden dolayı şiddetle tavsiye ediyoruz. Çünkü ülkemizde otomobil bir nevi yatırım aracı. Alfa demişken Giulietta'dan önce satılan 147'lerin 2009 yılı fiyatı 24.272 euro artı 719 liralık vergiyle o dönemlerde yaklaşık 50 bine ya da başka bir deyişle 2009 yılında 750 gram altın parasına satılan 147'ler şimdi ikinci elde 50-60 bin liraya, yani 100 gramdan daha az altına satılıyor. Sevgili Romeo'cuların hoşlarına gitmeyecek ama sırf bu durum bile Alfa tercih etmemek için önemli bir gerekçe. Giulietta'ların sıfırı ise günümüzde 1.6 litrelik dizellerde 245 bin liradan başlayıp 265 bin liraya kadar satılıyor. 2009 yılı Volkswagen Polo'ların fiyatları 1.4 Trendline donanımlarda 26.360 liradan başlayıp Tiptronic vites Comfortline donanımlarda 34.930 lira iken günümüzde 1 litrelik başlangıç Polo'ların fiyatları 143 bin lira, dizel otomatik dolu versiyonlar ise 237.500 lira. 2009 model 9N3 kasa ikinci el Polo'lar 50-60 bin lira seviyelerinden başlayıp temizliklerine göre 70 bin liranın üzerine çıkabiliyor. 102 beygirlik 1.6 Golf 6 Trendline donanımlar 34.910 lira, 1.4 TSI 140 beygirlik Comfortline DSG şanzımanlar 51.230 liraya satılırken 2020 model 1.0 Midline Plus Golf'ler 190.500 liraya, 1.5 litre TSI otomatik Highline'lar ise 276.600 liraya satılabiliyor. Golf de Civic gibi ikinci elde en az değer kaybeden otomobillerden biri. Günümüzde 2010 model Golf'ler 70 bin liradan başlayıp 130 bin liraya kadar alıcı bulabiliyor. 2010 yılındaki 0 kilometre fiyatları 47.210 liradan başlayıp 2 litre 170 beygirlik dizel otomatik Highline olanlarının da 100 bin liraların üzerine çıkabiliyorken günümüzde en ucuz Passat B8 284.200 liraya, 2 litre 240 beygir 4 çekerli Elegance donanım ise 633 bin liraya satılabiliyor. B6 kasa ortalama bir Passat günümüzde 70 ila 100 bin lira arasında bulunabiliyor. Şu an satılmayan Jetta'lar ise 2009 yılında 35.770 lira, 2 litrelik dizel otomatik dolu versiyonları ise o dönem 61.600 liraya satılıyor imiş. Şimdi ise İkinci elde ağır hasar kayıtlıları bile 60 bin liraya bulmak pek mümkün değil. 2010 yılında 0 kilometre Audi A3'lerin fiyatları 23.200 euro. Yani başlangıç fiyatları 46.400 lira seviyelerinde. Günümüzde Euro 7 lira 60 kuruş. 2010 yılının 23.200 eurosu şu an faizsiz olarak yaklaşık 175 bin lira iken 2020 model Audi A3'lerin fiyatları 277 bin lira ile 290 bin lira arasında değişiyor. İkinci elde A3'ler kardeşi Golf kadar iyi prim yapabilmiş değil. Fakat sıfırları Euro bazında oldukça değer kazandı. Günümüz ikinci el fiyatları 90 ila 120 bin lira arasında. Aynı yıl A4'lerin başlangıç fiyatları 1.8 litre TFSI 120 beygirlik motorlarda 37.200 euro, yani o zamanın TL kuru ile 74.400 lira iken şimdi ise 2020 model 0 kilometre A4 sedanların fiyatları 470.000 ila 529.000 lira arasında değişiyor. A4 de yürütme giderlerinin yüksekliği nedeniyle ikinci elde Volkswagen modelleri kadar iyi değil. Bugün 130-150 bin lira arasında 2010 model Audi A4 bulmak mümkün. E serisi Mercedes'lerde ise 1.8 litre CGI motorlular 75.300 liradan başlayıp E350 dizellerde 90.500 lira iken şu an 536.000 liradan başlıyor. E350'lerde 768.500 liraya kadar çıkabiliyor. İkinci elde 2010 model E serisi Mercedesler 200 bin lira civarından başlayıp motoruna, durumuna, donanımına göre 350 bin liraya kadar yükselebiliyor. Hyundai i10 1.1 litre Team donanım manuel şanzımanla 19.750 lira iken şu an Haziran ayı kampanyası ile birlikte 1 litre jant donanım 116.511 liraya satılıyor. 2010 modellerin ikinci elleri ise 50-60 bin lira civarında. Hyundai i20 1.2 litre Team donanım yani başlangıç paketi 25.800 liradan 129.211 liraya satılıyor. İkinci elleri ise 50 ila 70 bin lira arasında. 2010 yılından günümüze Citroen modellerinde köklü değişimler oldu. Model sınıflarını ya da model isimlerini değiştirdiler. 2010 yılında 1.4 C3'lerin başlangıç fiyatları 22.871 lira iken şu an 1.2 Fil donanım C3'lerin kampanyalı satış fiyatları 136 bin liradan başlıyor. İkinci eldeki 2010 model C3'lerin başlangıç fiyatları ise 50 bin lira civarında. 2010 yılı D kasa Opel Corsa fiyatları 1.2 5 kapı Essentia donanımlarda 28.390 lira, 1.3 dizel Cosmo donanım 35.916 liraya satılır iken şimdi yeni kasa Corsa'larda 1.2 manuel Essentia'lar 135.800 liraya, 1.5 litre dizel Edition Corsa'lar ise 160.800 liraya satılıyor. Tabi teknoloji paketi, cam tavan gibi opsiyonları ile satın alınmış 130 beygirlik Ultimate donanım otomatik şanzımanlı Corsa'ların fiyatları neredeyse 200 bin liraya dayanıyor. 2010 model Corsa'ların ikinci el fiyatları 55 ila 75 bin lira arasında değişiyor. Astra hatchback'lerin fiyatları 2010 yılında 35 ila 41 bin lira arasındayken şimdi 179 ila 234 bin lira arasında değişiyor.
J kasa ikinci eller ise 90 bin liradan aşağıya pek bulunmuyor. Astra sedanlar 2010 yılında 35.517 lira ile 47.531 lira arasında satılıyorken günümüzde kampanyalar ile 149.000 ila 169.000 lira arasında satılıyor. Sedan J kasaların temizleri ikinci elde 100-110 bin lira arasında alıcı bulabiliyor. Insignia'ların fiyatları ise 53.470 liradan başlayıp 2 litre dizel 160 beygir Cosmo donanımlarda 85.129 lira iken günümüzde yenilenen B kasa Insignia'ların fiyatları 1.6 dizellerinde 279 bin liradan başlayıp 330 bin liraya kadar çıkabiliyor. İkinci el ağır hasar kayıtlı Insignia'lar 80 bin liradan başlayıp temiz ise 130 bin liraya kadar alıcı bulabiliyor. Toyota'ya geldiğimizde ise 2010 yılında 28.900 lira ile 40.600 lira arasında satılan Yaris'ler 2020 yılı Haziran ayında 117 bin ila 179 bin lira arasında satılıyor. Yaris de ikinci elin çeyrek altınlarından ağır hasar kayıtlı sorunlu modellerini bile 55-60 bin liranın altında bulmak pek mümkün olmuyor. 2010 model 0 kilometre 1.6 litre Comfort donanım Corolla'lar o dönemde 39.100 liraya, aynı modelin dizel otomatik dolu versiyonu 49.200 liraya satılıyorken şimdi ise 1.6 benzinliler 152.200 liraya satılıyor. Dizel motoru ile sunulmayan yeni Corolla hibritlerin fiyatları ise 260 bin liraya kadar çıkabiliyor. Birçok marka 0 kilometre otomobil satışlarında liste fiyatından indirimler yaparken Corolla'larda elimizde olan modelde ekstra jant ya da navigasyon var denilerek liste fiyatları oldukça abartılmaya çalışılıyor. Corolla'lar çok satıldığı için ikinci el fiyatları da durumlarına göre değişiklik gösterebiliyor. 60 bin liraya da 2010 model Corolla bulmak mümkün, 120 bin liraya da. 2009 yılının en hesaplı otomobillerinden birisi olan Dacia'ların fiyatlarına da bakıp videomuzu sonlandıralım. En ucuz Dacia olan Faz 2 Logan 1.4'lerin fiyatları o zaman yapılan kampanyalar ile birlikte 16.500 liradan başlıyormuş. Şimdi ise en ucuz Dacia Logan MCV'ler 116.500 lira. Bu tutarı euro ve asgari ücretle kıyaslayacak olursak 2009-2010 yıllarında yaklaşık 8.500 euroya 0 kilometre araba satın almak mümkünken şimdi 8.500 euro yaklaşık 65.000 lira yapıyor ve bu tutara 0 kilometre araba satın almak maalesef mümkün değil. 0 kilometre otomobil fiyatlarının euro cinsinden de oldukça değer kazandıklarını söyleyebiliriz. Yine 2009 yılında 546 lira olan asgari ücretle kıyaslayacak olursak yaklaşık 30 aylık asgari ücret ile 0 kilometre otomobil almak mümkün iken şimdi en ucuz Dacia'yı bile 100 bine satın alsanız dahi bu rakam yaklaşık 40 aylık asgari ücretten daha yüksek. Takdiri sizlere bırakıyorum. Alım gücümüzün artması ve daha iyi otomobiller kullanmak dileğiyle. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomuzu sonuna kadar izlediyseniz YouTube'un sizlere önerdiği diğer videolarımızı da karelere tıklayarak izleyebilir ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için Canın Penceresi kanalına abone olabilirsiniz.